6 tanecik soru kaldı efendim. 8 harfli cevaplar bunlar. İlki batı kökenli bir kelime.
Hı hı.
Çok da uzak değil. Bize gayet iyi bildiğimiz bir kelime. Tek dert sorunun içerisinde pek bilinmeyen anlamı kullanılmış. Şu yatay sorusu gibi kafanız karıştırılmaya çalışılmış.
Evet.
Çözersiniz. Buyurun.
İnşallah.
Saray konutta denen devlet görevlisi konutlarının adıymış. Ama günümüzde
Residence.
ya da dans.
Residence.
Oldu bitti. Çok güzel. Buyurun yenisine. Bu çok basit. Özellikle suyunu çıkarmaya elverişli turunçgiller için kullanılır bu tabir.
Suyunu çıkarmaya elverişli turunçgiller.
Turunçgiller. Önüne bir ön ad gibi gelir. Onları niteler.
Ön at. Turunçgiller.
Portakal, nokta nokta portakal.
Narenciye.
Olmadı, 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 olmadı.
Harf alabilir miyim?
Harf istediler, harf. İşte bir K harfi.
Hmm. Suyunu çıkarmaya elverişli.
Evet, elverişli turunçgiller.
Sıkmalık.
Sıkmalık portakal, 700 puan.
Ay. <laughs>
Biraz ürküttü ama olsun. O kadar heyecan da lazım efendim, değil mi?
Evet.
4 soru kaldı.
Hı hı.
Süreniz bol. Lütfen sürenizi kullanın harf almak yerine.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
9600 puanla bitirmek üzereyiz. Bitirelim de.
İnşallah.
Tamam, hadi buyurun. İki kelimedir. Birleşik yazılmaz, ayrı yazılır. Etmek fiiliyle birlikte de boy göstermek, ortaya çıkmak, görünmek anlamlarına gelir. Eski bir tabirdir.
Zuhur gibi
Hayır.
görünmek.
Evet. Boy göstermek daha güzeli.
Boy göstermek.
Şöyle bir boy göster.
Arzı endam.
Arzı endam durdurduk mu?
Evet.
Sanırım durdurduk ve 900 puan kazandık. Bu zaten yakıştırma yollu tabirlerden.
Gibi.
Evet, ikinci kelime belli. Yavan, kuru, tatsız tuzsuz yiyecekler için kullanılır.
Saman gibi.
Saman gibi derler. 900 puan daha. İki tane soru kaldı. 5 tane harf alır mısınız o iki soruda? Hiç sanmıyorum.
İnşallah almam.
Hiç sanmıyorum. Yeter ki başımıza bir bela, bir...
Allah korusun.
Evet, gelmesin. Buyurun. Hapsetmek iki kelimeden oluşuyor.
Hapsetmek.
Hı hı. Çok da böyle yani hani teklifsiz konuşma demiyor ama teklifsiz konuşmaya yakın açıkça söyleyeyim.
Kafeslemek gibi.
İki kelime. İki kelime o kadar jargona yatkın değil.
Harf alayım ben.
Aldık bir harf. 1,5 dakikada süre var efendim.
Hapset. Bir şey etmek.
Olabilir, olmayabilir de, olmayabilir de.
Tıkmak bir yere.
Hadi oralara doğru. Heh.
Tıkmak.
Hadi oralar.
Kodes. Kodese tıkmak.
Atmak o zaman.
Ne güzel.
Atmak.
Ne güzel.
Nereye atmak?
Nereye?
Nereye? Zindana atmak.
Ne tarafa?
Zindana atmak. Bir harf daha alabilir miyim?
Alalım mı hakikaten?
Alalım bir tane.
Aldık. Lazım olan geldi.
İçeri atmak.
İçeri atmak 800 puan değerindedir. 8400 oldu. O son harfi almadan bulurduk ama olsun olsun.
Kolaydı. Olsun.
53 saniyeniz var. Eğer ki yaşamazsınız, çünkü bu çok kolay bir soru ya.
İnşallah.
Aklınıza gelmezse filan biraz daha uzun düşünmeyi göz önünde bulundurun harf almak yerine.
Tamam. Tamam.
Olur mu? İki kelime efendim şöyle soruluyor.
Tamam.
Aslına bakarsanız bir bilgi sorusu bu. Balıkesir Manyas'taki Milli Park'ın barındırdığı yaşam zenginliği doğrultusunda konulmuş olan ismi Kuş Cenneti.
Kuş cenneti.
9400 üzerine de 48 saniye tadından yenmez.
Yenmiyor. <laughs>
Aman dikkat, burada ne hevesler kursaklarda kaldı.
Ne yapalım? Kısmet.
Ne yapalım? Olumlu düşünelim.
Kısmet.
Olumlu düşünelim ama pek de korkmuş gözükmüyorlar.
Hı hı.
Onu da göz önünde bulunduralım.
Hadi bakalım.
Gül Hanım'a ister kazansın ister kaybetsin. Hak ettiği alkışı verelim.